Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda limitin tanımı ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Öyleyse ilk örneğimizden başlayalım. Limit z3 artı 2i ifadesine giderken 4z artı 8 eşittir 20 artı 8i olduğunu gösteriniz demiş. Eğer arkadaşlar bize olduğunu gösteriniz demeseydi ve limiti sorsaydı direkt z ifadesini yerine yazacaktık. Yani 4 çarpı 3 artı 2i artı 8. Düzenleyelim arkadaşlar bu ifadeyi. 12 artı 8i artı 8. Buradan da arkadaşlar 20 artı 8i ifadesini elde ettik. Lakin bize olduğunu gösteriniz dediği için arkadaşlar limitin tanımını kullanacağız kompleks düzlemdeki. Peki limitin tanımı nedir arkadaşlar? Her epsilon büyük 0 için en azından bir delta büyüktür 0 vardır. Öyle ki 0 küçüktür z eksi z0 küçüktür delta iken fz eksi l küçük epsilon mu? Ya da epsilon var mı diyebiliriz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar biz z0'ımızı, fz'mizi vesaire bulalım. Bizim z0 dediğimiz ifade 3 artı 2i. Burası arkadaşlar z0. Fz dediğimiz ifade ise 4z artı 8 ifadesi. Bu da fz. L dediğimiz ifadesi arkadaşlar limitimizin sonucu. Yani 20 artı 8i ifadesi. Gelin yerleştirelim. Her epsilon büyük 0 için en azından bir delta büyüktür 0 vardır. Öyle ki 0 küçüktür z eksi z0 dediğimiz ifade 3 artı 2i ifadesini parantez içerisine yazdım. Modülü kapattım. Küçük delta. Bu ifadeyi çözmeden önce hemen bir düzenlemeye ihtiyacı duyuyorum arkadaşlar. Öyleyse bu kısımda eksiği içeriye dağıtalım. 0 küçüktür z eksi 3 eksi 2i. Modülü kapattım. Küçük delta. Bizim için önemli olan kısım arkadaşlar burasıdır artık. Gelelim ikinci kısma. Yani fz eksi l küçük epsilon mu? Ben arkadaşlar şu kısma yazıyorum. Fz eksi l eşittir. Fz dediğim ifade nedir? 4z artı 8 yazıyorum. 4z artı 8 eksi parantez içerisinde l. L dediğimiz ifade 20 artı 8i. 20 artı 8i ifadesini yazdım. İlk önce arkadaşlar bu ifadeyi bir düzenleyelim. Düzenledikten sonra arkadaşlar sarı ile yuvarlak içerisine aldığım kısmı elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar biz. Öyleyse bakın 4z artı 8 eksi parantezin içerisine dağıtıyorum. Eksi 20 eksi 8i ifadesini elde ettik. Gerekli düzenlemeleri yapalım. 4z 8'den 20 çıktı. Eksi 12 eksi 8i ifadesi. Ben bu kısımda arkadaşlar bir parantez aldığım takdirde şu ifadeyi elde eder miyim? Evet ederim. 4 parantez almam yeterli benim için. 4 parantezinde z eksi 3 eksi 2i ifadesini elde ettim. Modülün özelliğinden dolayı arkadaşlar bakın çarpma işlemi var. Ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. 4 modül çarpı modülün içerisinde z eksi 3 eksi 2i ifadesinin modülü. Modül alırken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken kısım şurası. Hemen yapalım. Mesela 4 ifadesinin modülü. Aslında 4 ifadesi arkadaşlar 4 artı i çarpı 0 ifadesinin modülüdür. Bu ifadenin modülünü alırken 4'ün karesi 0'ın karesinin karekökü. Kök 16 ise arkadaşlar 4'e eşittir. Öyleyse bu ifadem 4 çarpı z eksi 3 eksi 2i ifadesine benzedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu ifadeyi delta'dan küçük bırakabilir miyim? 4 çarpı delta'dan. Evet bırakabilirim. Neden? Z eksi 3 eksi 2i ifadesi yani yıldız ifadesi delta'dan küçük. Öyleyse ben de bunu delta'dan küçük bırakabilirim 4 delta'dan. Gelelim şimdi arkadaşlar. Delta'yı artık biz elde ettik. Her epsilon büyük 0 için 4 çarpı delta eşittir epsilon. Öyleyse arkadaşlar ise diyorum delta eşittir epsilon bölü 4 seçmek yeterlidir. Yani limitin mevcut olduğunu artık gösterdik aslında. Hemen kontrol edelim arkadaşlar. Bakın şu kısımda 4 çarpı delta kısmında delta'yı yerine yazın. 4 çarpı delta dediğim ifade ne? Epsilon bölü 4. 4'ler sadeleşti. Epsilon. Öyleyse ispatımız tamamlanmıştır arkadaşlar. Limitin mevcut olduğunu gösterdik. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar ikinci örneğimize devam edelim. Limit z 1 artı 7i ifadesine giderken z eksi 3i artı 5 ifadesi 6 artı 4i olduğunu gösteriniz demiş arkadaşlar. Biz eğer olduğunu gösterin demeseydi zaten limitin sonucunu vermezdi. Peki biz limitin sonucunu nasıl elde edecektik? Z yerine 1 artı 7i koyarak arkadaşlar. 1 artı 7i eksi 3i artı 5 ifadesi benim limitimin sonucunu aslında verir. Düzenliyorum. 1 artı 7i eksi 3i artı 5. 7i'den 3i çıkarsa 4i. 5'e 1 eklersek 6. 4i artı 6 ifadesi limitimizin sonucu. Lakin arkadaşlar bize ne demiş? Olduğunu gösteriniz. Bu şekilde dediyse hemen aklınıza limitin tanımı gelecek. Her epsilon büyük 0 için en azından bir delta büyük 0 vardır. Öyle ki 0 küçüktür z eksi z0 küçük delta iken Fz eksi L küçük epsilon mu? Biz artık arkadaşlar bu ifadeyi kontrol edeceğiz. Bizim Fz dediğimiz kısım sarı ile çizdiğim kısım. Z0 dediğimiz ifade ise arkadaşlar açık mavi ile çizdiğim kısım. Yani şurası Z0. Kırmızı ile yuvarlak içerisine aldığım kısım ise bizim L'miz arkadaşlar. Şimdi gelin yerleştirelim. Her epsilon büyük 0 için en azından bir delta büyük 0 vardır. Öyle ki 0 küçüktür. Z eksi Z0 dediğimiz ifade 1 artı 7i ifadesinin modülünü kapattım. Küçük delta. Ben arkadaşlar ilk önce bu kısmın düzenlenmesini uygun görüyorum. 0 küçüktür. Z eksi 1 eksi 7i küçüktür delta. Bizim aradığımız kısım arkadaşlar burası olacak. Yani şuradaki kısımdan burayı elde etmeye çalışıyoruz. Yazalım. Fz eksi L ifadesi eşittir. Fz dediğimiz ifade nedir? Z eksi 3i artı 5. Eksi L demiş. L dediğimiz ifade şurası direkt eksi ile çarparak yazıyorum. Eksi 6 eksi 4i. Bu ifadeyi düzenliyorum. Z 5'ten 6 çıktı arkadaşlar. Eksi 1, eksi 3i, eksi 4i, eksi 7i ifadesini elde ettik arkadaşlar. Bakın buradaki sonuçlar direkt aşikar olarak gözüküyor. Z eksi 1 eksi 7i ifadesinin modülü delta'dan küçükmüş. Öyleyse küçüktür delta seçmek yeterlidir. Delta eşittir epsilon seçmek yeterlidir. Kontrol edelim dersiniz arkadaşlar. Bakın buraya zaten epsilon, epsilondan bu ifade küçüktür. İspat bitmiştir. Demek ki arkadaşlar limitin mevcut olduğunu limit tanımı ile gösterdik.